Hakan Albayrak, diyelim ki Erdoğan diktatör oldu. Geçenlerde bir grup Avrupalı solcu entelektüelle sohbet ettik. Konumuz Türkiye'deki son gelişmelerdi. 15 Temmuz'dan sonra on binlerce kişinin memuriyetten atılması yahut tutuklanması Erdoğan'ın tarzı idaresi. Avrupalı muhataplarım evvela hükümet bu on binlerce kişinin Gülen'le irtibatını bu kadar kısa bir zaman zarfında nasıl tespit etti diye sordular. Ve fetö bahanesiyle bütün Erdoğan muhaliflerinin tasfiye edildiğine dair iddiaları dile getirdiler. Kendi içinde çelişkili bir akıl yürütmesi. Bütün Erdoğan muhaliflerinin bu kadar kısa bir süre zarfında tespit edilebileceğine ihtimal verilebiliyor da, kimlerin Gülenci muhalif olduğunun tespit edilebileceğine mi ihtimal verilemiyor? Muhaliflerin öteden beri fişlendiği düşünülüyorsa, Gülenci muhaliflerin de öteden beri fişlendiği niye düşünülmüyor? Muhalifler fişlenirken onların hangi cenahtan olduğu da belirtilmez mi? Meselenin gayet basit olduğunu, son 10 senede yapılan sayısız memuriyet sınavında sorular örgüt mensuplarına yahut taraftarlarına önceden verilip on binlerce kişinin bu sahtekarlık marifetiyle devlete yerleştirildiğinin kanıtlandığını ve bu kişileri tespit çalışmalarının 2 senedir devam ettiğini, Gülencilerin hükümetle aralarının iyi olduğu dönemdeki bazı Gülenci kadrolaşmalarınsa hükümetçe zaten öteden beri bilindiğini, 17-25 Aralık'tan sonra Gülencilerin terörist bir grup olduğunun resmen kabul ve ilan edilmesiyle beraber tabii ki gizli açık tahkikat ve fişlemelerin de yapıldığını, dolayısıyla devletin bu müktesebata öteden beri sahip olduğunu söylediğimde Avrupalı muhataplarım şaşırdı. Sınav sorularının çalınması meselesinden hiç haberleri yokmuş. Okudukları gazeteler Avrupa'nın en saygın gazeteleri ama o gazetelerde bu bilgiye rastlamamışlar işte. Peki dediler, madem hangi memurların Gülenci olduğu öteden beri biliniyordu, bunlar niye daha evvel tasfiye edilmediler? Bu sorunun cevabı da gayet basitti. Çünkü normal şartlar altında Türkiye'de bir devlet memurunu işten atmak dünyanın en zor işidir ve yargıdaki Gülenci cunta bunu daha da zorlaştırıyordu. 15 Temmuz'daki askeri darbe teşebbüsü ve korkunç katliam üzerine ilan edilen olağanüstü hal bu işi kolaylaştırdı. Yargıdaki o cuntanın dağıtılmasını da mümkün kıldı. Avrupalı muhataplarım bu işi Erdoğan'ın diktatörlüğüne bağlama eğilimindeydi. Erdoğan'ın iktidarı serbest seçimlere dayanıyor ve prensipte serbest seçimlerle sona erebilir. Fakat hür basın ve muhalefet üzerinde yıllardır kurulan baskılar yüzünden Erdoğan iktidarının bitmesi pratikte imkansız hale gelmedi mi diye sordular. Muhalefet partilerinin beraber hareket etmeleri halinde Erdoğan'a dünyayı dar edebilecekleri bir vasat oluşturan 7 Haziran seçimlerini hatırlatıp demek ki imkanlar tükenmemiş dedim.
Sonra Türkiye'deki askeri darbe geleneğini konuştuk uzun uzun. Ordunun devlet yönetimine el koymasa bile, istediği zaman el koymasını mümkün kılan şartlar değişmediği müddetçe halk iradesi üzerinde baskı oluşturmaya devam edeceğini, bu şartlar altında demokrasinin sahici olamayacağını, oligarklar tarafından lütfedilen bir demokrasinin son tahlilde diktatörlüğe makyaj mesabesinde kaldığını, bu nedenle ohal kapsamında yapılan köklü değişikliklerle askeri darbenin diktatörlüğün maddi imkanlarının ortadan kaldırıldığını ve halk iradesinin kesin olarak vesayetten kurtarıldığını, bunun demokratik bir devrim olduğunu savundum. FETÖ'nün yargı, ordu, polis vesairedeki hakimiyetinin de halk iradesi üzerinde tahakküm anlamına geldiğini ve bu hakimiyeti sona erdirmenin de diktatörlükle mücadele olarak değerlendirilmesi gerektiğini söyledim. Halkın tercihlerini hiçe sayan kadroların on yıllar boyunca hiçbir hukuki ve ahlaki kriter gözetmeden, sadece ve sadece kaba güçlerine dayanarak kurdukları düzen, 15 Temmuz'daki darbe girişimini ve korkunç katliamı da mümkün kılan o totaliter yapılanmalar, normal bir hukuk düzeni içinde ya hiç yıkılamaz veya ancak 100 senede yıkılabilirdi. Onun için ohal uygulaması kaçınılmazdı. Bu uygulamanın sevimsiz yan etkileri tabii ki var ve bunları gidermenin yolları tabii ki bulunmalı. Fakat büyük resme baktığınızda bu süreçte diktatörlüğün zemininin ortadan kaldırılmakta olduğunu, diktatörlükle suçlanan Erdoğan'ın aslında Türkiye'yi diktatörlük belasından kurtaran adam olduğunu görürsünüz dedim. Soru: Ya Erdoğan onların diktatörlüğünün yerine kendi diktatörlüğünü koyarsa? Cevap: Diyelim ki öyle yaptı. Şahsi diktatörlük kurumsal diktatörlükten iyidir. Erdoğan gidince diktatörlük de biter ve kurumsal diktatörlükten kurtuluşumuz yanımıza kâr kalır. Şu notu düşmeden geçemedim. Seçimlerde halk çoğunluğunun desteğini alan ve bütün kamuoyu yoklamalarına göre popülaritesi gittikçe artan bir siyasetçiden bahsediyoruz. Son seçimlerde %50'nin biraz altında oy alan AK Parti'ye destek de bu süreçte %55'e kadar çıkmış gözüküyor. İki büyük muhalefet partisinden birinin, MHP'nin, bu süreçte Erdoğan ve AK Parti'yi desteklediği de malum. HDP tabanının önemli bir kısmının FETÖ ve genel olarak darbecilikle mücadeleden memnun olduğu da muhakkak. Her şeyden evvel Erdoğan'ın arkasındaki bu göz kamaştırıcı toplumsal desteğe dikkat çekilip, müthiş bir demokratik devrim atmosferinin varlığından bahsedilmesi gerekirken, konu niçin Erdoğan'ın mevcut veya potansiyel diktatörlüğüne ilişkin iddia veya zanlarla başlatılıp bitirilmeye çalışılır anlamıyorum. Hepsi de iyi niyetli olan Avrupalı muhataplarım, ileri sürdüğüm argümanları kayda değer bulup bunları Batı kamuoyuyla paylaşmak lazım dedi. Önde gelen Batı medyalarının Türkiye konusunda kesinlikle art niyetli olduğunu ve hakikatle ilgilenmediğini, dolayısıyla bunun çok zor olduğunu söyledim. Bu mesele üzerinde de konuştuk biraz, bana hak verdiler. Hakan Albayrak, Karar.